Elektrokimyasal piller son soru tipiyle karşınızdayız. Elektrotların cinsleri farklı. Hangi kabın anot, hangi kabın katot olduğunu anlamak için elektrotların yükseltgenme mi, indirgenme mi potansiyelleri verilmiş onu kontrol edelim. Sodyum sıfırdan artı bire yükseltgenmiş, yükseltgenme potansiyeli artı iki yetmiş bir. Bakır sıfırdan artı bire yükseltgenmiş, yükseltgenme potansiyeli eksi sıfır elli iki. Bu durumda yükseltgenme potansiyeli büyük olan sodyumdur. Yani sodyumun bulunduğu kap anot, bakırın bulunduğu kap katottur. Hemen yazdık anotla katot. Anotta metal çubuk tepkimeye girerken katotta çözelti tepkimeye girer. Çözeltideki iyon tiplerine baktığımızda iki farklı. Burada hangisinin tepkimeye gireceğini anlamak için katotta indirgenme olur. O zaman indirgenme potansiyeli büyük olan tepkimeye girendir. Hidrojenin indirgenme potansiyeline baktığımızda tepkime ters çevrilecek sıfır volt. Bakırın indirgenme potansiyeline baktığımızda artı birden sıfıra giderse artı sıfır virgül elli iki volt. Bu durumda indirgenme potansiyeli bakır artı birin hidrojen artı iyonundan daha büyük olduğu için bakır artı iyonu tepkimeye girer. Şimdi tepkimelerimizi yazalım. Anot tepkimesinde metal çubuk sodyum tepkimeye giriyor. Sodyum üzeri artı bire dönüşüyor. Bir elektron veriyor. iki virgül yetmiş bir volt. Katot tepkimesinde bakır artı bir iyonları bir elektron alarak bakır katısına dönüşüyor. Soruda bize yükseltgenme potansiyeli verilmişti. Eksi sıfır elli iki. Katot tepkimesinde tersini yazdığımız için, indirgenmeyi yazdığımız için artı sıfır virgül elli iki volt. Alınan verilen elektron sayıları eşit. Direkt topluyoruz. Sodyum katısı artı bakır artı bir iyonu, bakır katısı, sodyum artı bir iyonu. Elektrotlardan dolayı oluşan potansiyel farkı üç virgül yirmi üç volt. Derişimlere baktığımızda farklılık gösteriyor. O zaman Nernst eşitliğini uygulamamız gerekiyor. Hemen şuradan biraz yer açalım. Nernst eşitliğinde E pil eşittir. Elektrotlardan dolayı oluşan pil potansiyeli üç virgül yirmi üç. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü alınan verilen elektron sayısı bir. Çarpı logaritma sodyumun bulunduğu kaptaki derişimin üssü bir olduğu için sıfır bir üzeri bir bölü girenlerde katsayım bir olduğu için katottaki çözeltim sıfır virgül sıfır bir molar üstü bir. Bu durumda Logaritma kısmının şurasını yaptığımızda on üzeri eksi bir bölü on üzeri eksi iki dersek on üzeri artı bir yapar. O zaman burası bire eşittir. Yani pil gerilimi üç virgül yirmi üç eksi sıfır virgül sıfır altıdan cevabımız üç virgül on yedi volttur. Şimdi etki eden faktörlere bakalım. Anot kabına su eklenirse, anot kabına su eklendiğinde anottaki çözeltinin hacmi artar. Anot tepkimesine gittiğimizde iyon halinde bulunan sodyum artı bir iyonu derişimi azalır. Sodyum artı bir iyonu derişimi azalırsa sistem bunu arttırmak için ileri yönde hareket eder. İleri yönde hareket ettiği her tepkimede pil potansiyelimiz artar. Bir diğeri, anot kabına sıfır virgül sıfır bir molarlık sodyum klorür çözeltisi eklenirse pil potansiyeli nasıl değişir? Aynı iyondan eklemişiz. Fakat derişimlerine baktığımızda sıfır virgül bir molarlık çözeltinin üzerine sıfır virgül sıfır bir molarlık çözelti eklenir. Öyleyse M bir V bir M iki V ikiye göre son durumda çözeltinin derişimi sıfır virgül bir molardan düşük olur. Yani sodyum iyonu derişimi azalır. Sodyum iyonu derişimi azalırsa sistem bunu arttırmak için ileri yönde hareket eder. İleri yönde hareket ettiği için pil potansiyeli artar. Bir diğer soru, pile iki voltluk gerilim uygulanırsa, zaten pil gerilimimiz bizim burada üç virgül on yedi volt. iki volt üç virgül on yedi voltun altında bir değer olduğu için herhangi bir değişiklik olmaz. Eğer ki pil potansiyeli bu sefer dört voltluk gerilim uygulansaydı, o zaman sistem bunu arttırmak yönünde hareket ederdi. Bu durumda pil potansiyeli azalır derdik. Katot kabına kalsiyum sülfür katısı eklemek. Katot kabına baktığımızda katotta bakır artı bir iyonlarımız tepkimeye girmiş. Kalsiyum ya kükürtle ilgili herhangi bir tepkimemiz yok. Fakat katı halde kalsiyum sülfür eklendiğinde kalsiyum artı iki ve kükürt eksi iki iyonları gelir. Ve bize açıklamada bakır iki sülfür şek, bakır bir sülfür şeklinde katının çöktüğü söylenmiş. Yani katotta tepkimeye giren bakır artı bir iyonları kükürt eksi iki iyonlarıyla tepkimeye girer. Bu durumda bakır artı bir iyonları derişimi azalır. Girenlerde yer alan bakır artı bir iyonları derişimi azalırsa sistem bunu arttırmak için geri yönde hareket eder. Bu durumda pil potansiyeli azalır. Sonuncusu, sıcaklık arttırılırsa pil tepkimeleri daima egzotermik tepkimelerdir. Eğer sıcaklık değerimiz arttırılırsa sistem bunu azaltacak yönde hareket eder. Yani pil potansiyelimiz bu durumda azalır.